Merhaba arkadaşlar. Kripto paralar neden bu kadar çok düştü? Neden aşağı yönlü ilerliyor? Bir bilen var mı hiç bilmiyorum. Ama ben bir türlü anlayamıyorum. Kripto paraların yükselişine bakacak olursak önümüzdeki yıl, geçen yıl değil bir yıl öncesinde çok hızlı büyüdü. İnsanlar buna aldanarak bu büyümenin sürekli böyle ilerleyeceğini zannederek bir sürü yatırım yapanlar oldu. Bankadan kredi çekenler oldu. Etrafından borç para alanlar oldu. Evini, bağını, damını satan insanlar oldu. Ama görüyorsunuz arkadaşlar, bütün herkes hezimete uğradı. Peki kripto paralar neden bu kadar sert düşüyor? Neden ilerleyemiyor? Aslında bunun bir cevabı yok arkadaşlar, biliyor musunuz? Kripto para, adı üstünde sanal para, hayali para. Bugün yatıp ertesi gün kalktığımızda ben bu parayı kapatıyorum deyip adam siteyi kapatsa, para birimini kapatsa hiç yapacak bir şeyimiz yok. Güvenilir bir şey değil. Kripto paradaki o ilerlemeye bakacak olursak da kripto paralar o hızla büyümeye devam etseydi o zaman da dünyada hiç kimse aç kalmazdı. Hiç gariban insan kalmazdı. Evini, bağını, damını, her şeyini satıp adam kiraya girerdi. Kira parasını fazlasıyla çıkartırdı. Hatta içerideki kripto para birikimiyle durduğu kiradaki evi bile alabilirdi. Ama öyle olmadı işte. Kripto para diyor sürekli öyle ilerleseydi dünyada kimse aç kalmazdı ve herkes zengin olurdu. Aslında bunlar birer oyun arkadaşlar. Yani Ethereum 70 binleri gördü. Ve şu anki durumuna bakar mısınız? 27 bin. Şaşılacak bir durum. Ve bu konuyla ilgili bir fikri olan, ciddi bilgileri olan arkadaşlar varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.